Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus Emcan'a, haftanın son maçına hem de düelloya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz canimo.
Vallahi dikişten beş tane daha kaldı dikiş elimde. <laughs> Yemin ederim.
Kaç like bekliyoruz kardeşim?
iki bin.
Gençler iki bin like fırtına öbelerinden, yirmi bin like da şaplaksı taraftarlarından bekliyorum. Boom dedik, puan durumumuzu görüyorsunuz. Güncel olmasa da lideriz ve sonuna kadar lider kalıp şampiyon olacağız. Aynı bu yıl Galatasaray gibi.
Ümit abi. Geçen benim videomda hep yazmışlar. Demişler ki bu videoda frikiklerin hepsini kaleciyle vuralım mı?
Tamam.
Tamam gel. O yüzden kaya, kayacağız ya.
Ama dur bir düşüneceğim maçın içinde.
Tamam.
Şimdi düello, Carlos'um var ortada.
O zaman yok o zaman o zaman kaymam babacığım, devam.
Ve gençler takım mı görüyorsunuz? Mükemmel bir takımımız var. Rüya takıma yakın bir takım. Her tarafta en iyiler oynuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu çöp takımın üç bir üç yaşına bakın ya. İkinci hesabımdaki paketlerden çıkart İtalya paketinden oyuncular oynuyor ya.
Hadi abi hadi.
Bu kadar çöktünüz mü ya?
Hadi abi hadi.
Gençler bu arada Ümidi Tepki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oraya eğlence videolarımız geliyor. Spor videosu falan gelecek cuma günü. Pusuda olun her cuma ve her salı ve cuma beşte. Ve şampiyonların mekanı şaplak yuvamızdayız. Mükemmel bir atmosfer var. Bugün kaybeden Roberto Carlos'unu siliyor.
Yine beni gaza getirdin koydun ortaya var ya.
Abi sen bana söz verdin. Senin videonda düelloya düello.
Tamam da yani abi Roberto'yu, Roberto'yu silemiyorum işte. Daha ne kadar uğraşacağım buna?
Tamam erkeksen bugün benim Roberto'mu da sil.
Tamam gel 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 sileriz.
Lan ver lan.
Onları sileriz.
Beyler bugün sekiz atacağız.
<laughs>
Prime Ümidi. Allah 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 Allah. Yav.
sekiz mi geliyor? Be! Mbappe!
Ne?
sekiz mi atacaksın abi bana? Hadi. Hadi bana sekiz at.
Ne oluyor?
Yalvarırım bana sekiz at. Attığım beleş gollerden bir tanesi. Kareye bak.
Çöplük Can free bomba plası atmayı başardı.
Bomba plase golü beleş gol bu. Sadece kareye bastım, bir şey yapmadım. Beleş gol bu.
Çöplük Can bomba plası atmayı başardı.
Ağlama. Ağlama. Roberto gidecek bugün, ağlama. Mbappe inanılmaz bir bomba.
Oha ya. Adam hayatında ilk defa düelloda bomba plası attı ya.
Başlık çıktı abi. Daha sana başlık yok abi. Başlığında çıktı.
Hop.
Ne hop abim? Cafu.
Bir takım bir tık ileri.
Hocam bugün sekiz atacağız, hadi bakalım.
Ya siz kimsiniz çöplük takımınla ya?
sekiz atarsan takımı siliyor mu?
Sen bugün sekiz at.
Tamam.
Kupa senin abim. Bu sezon erkenden bitsin gitsin yani.
Gel o zaman. Sen bunu istedin, bu sezonu erkenden bitiriyoruz.
Sen o...
Vur Mbappe bir daha oğlum.
Ya he, sen hayatında bir tane atardın, onda daha yeni attın.
Sen bana sekiz dedim attın ki en son konuşuyorsun abi.
Ben sana sekiz attım da dokuz atamadım herhalde.
Sen bana sekiz atamadın. yedi attın da sekiz atamadın.
At, bu sezon atamadın mı sekiz?
Yok yedi attın. Ben de yedi attım.
O zaman yakında gelecek.
Ben altı attım pardon.
Şimdi Hoeneß.
yedi attım.
Şöyle bıraktık. Bir pas daha verdik. Oy! Hocam. O zaman golüye.
Pardon hocam. Oo, Gianluigi Donnarumma.
Ya frikimi ver ya.
Donnarumma.
Ya ben oradan atardım ya.
Atamazdın abim de. Çok güzel geçti Haaland. Ve hocam.
Bu arada frikikler tamam anlaştık kaleciyle.
O zaman tamam. Bak sakın Roberto'ya falan free kick atmayacaksın ha.
Gençler çünkü ayağını bol bol kıracağım. Beckham'la şimdi gol atarsa sinirlenirim.
Çok güzel. Martinez gidiyor. Martinez. Tamam. Kırmızı kart. Kırmızı kart abi.
Kırmızı kart verirse baştan başlıyoruz.
Bu kırmızı kart. Bu kırmızı kart.
İşte bu.
Ya hakem mal mısın sen ya?
Evet gençler, zaten Donnarumma'yla vuracak.
Bu köşeden nasıl atayım Donnarumma'yla?
Bunu sen kabul etmeyecektin abim işte.
Bu köşeden nasıl atayım Donnarumma'yla ben?
<laughs> Tamam, güzel dek geldiğinde.
Yok yok öyle yok. Hepsi hepsi söz verdik.
İyi sen bilirsin. Ama ben şimdi sana bunun dönüşünü...
Donna Ruma. Hadi ananı ya.
Ne?
Hayır ya.
Bu niye böyle baklı vuruyor frikikleri ya?
Bug'lı bug'lı çünkü.
Oy.
Ya hayır ya.
Anne. Hadi beyler, kaleci kalesinde değil. Hadi. Gitmiş bile kaleye. Ne ara koştu o üç yüz metreyi ya.
Ya beni gerdin ya.
Şöyle gördüm.
Hayır ya, Donnarumma'nın gol olması lazımdı ya.
Hönes. Hönes. Hönes bıraktı şimdi. Ver kaç dedik. Bir daha gördük. Samuel Eto'o. Ne?
Oo.
Ya bugün yine bak düello ya.
Oo. Benim videomdaki benim
Olmayacak her şey oluyor. Eto'o ver be bil pasını. Mateus. Hoeneß. <laughs> Ya adamın birden Schmeichel'a dönüştü ya. Bir de dünyanın en kötü kartı ya.
<laughs> Ağlama la abi, vallahi ağlama.
Neyse kornerden bir avlayayım da seni bir moral, moral pert.
Çok ağlıyorsun ya. Kapıya da renk renk rari. Hocam Martinez indir oğlum.
Tamam. İndirdim.
Hocam hiçbir şey yok.
Bir daha indirdim ve gol.
Oo, beleşe geçit yok bugün.
Ya. Ve gol.
Oo!
Ve gol.
Bugün beleşe geçit yok abim.
<laughs> Ya ya.
Bugün beleşe geçit yok.
Ya adamın takımı çıldırdı ya.
Sil Roberto'yu, bitsin bu iş.
Şöyle aldık. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Emrecan.
Hocam.
sekiz kişiyiz defansta lan. Beyler siz niye bu kadar defansa gömülüyorsunuz? Bize gol lazım. Eto'o bıraktı şimdi. Matthews.
Eyvallah. Ne yapacaksın sen artık, gol atamayacaksın abi Carlos'un silinirse.
Daha o, o Simcan girecek oyuna da.
Başlık gol atamayacaksın sen hayatında bir daha.
Bu kart zaten daha bu kartla siftah yapamamıştık ki.
Bu kart çok kötü ya. Ya kötü derken gel Roberto Carlos kartları arasındaki en kötüsü.
Şimdi gördüm. Şimdi gördüm. Şimdi gördüm. Çok güzel bir kontra yaptık.
Hocam faul var.
Şöyle gördük ve gol.
Oh!
Lan!
Girmeyecek. Bugün yok. Bugün yok. Bugün yok. Bugün gol yok. Ka- Kadıköy büyüsü var bugün.
Allah'ım ya Rabbim, daha ben neyi vurayım ya? Daha kale kalenin içine girdim ya.
Kadıköy büyüsü var.
O sen o bana gol attın ya, oradan bir şey oldu oyuna.
Ben dakika birde gol attım abi zaten.
Çıldırdı. Ama o Simcan birazdan girecek.
Al.
Romario
Ya tamam.
hemen ver abi.
Ya mal mısın Nesta?
Aferin. Hadi beyler. Hop kaçtık. Ve ye lan şunu, yeter. Sen kimsin?
Attığı gole bak.
Samuel Fernandez Etocan. Etican değil, Etocan. Abim. Sonunda yedin kafana. Ve bunun daha devamının dört beş bir olduğunu biliyorsun değil mi? <laughs> Sen o bir gol, bak bu siftah yaptırmayacaktın. Bu maç anca böyle biterdi.
Başta peki, başta peki senin golün mü benim golüm mü?
Daha ben atacağım ki sana kaleciyle frikik atacağım.
Pardon ya, golü girdik zannettim.
Ben daha sana kaleciyle frikik atacağım abim. Ver şunu.
Sen bana kaleciyle free kick at.
Tamam gençler, şeyi, e, momentumu kırdık. Momentumu kırdık. Artık bu maç dört beş bire gidecek. Daha et hoca e, şey de gir. Hocam! Ne oluyor?
Ya hiç kimse yok ya.
Ama burada şeyle... Oha! Burada Carlos'la vuralım yani ya.
Kırmızı mı?
Buradan şimdi ben Buffon'la mı vuracağım?
Tamam burada Carlos vur. Tamam Carlos da vur buradan aynen.
Aa, ben buradan atacağım.
Carlos'u da vuramayacağın için. Carlos'la vur, maçı bitiriyoruz, kazandın, tam buradan gol atarsın.
Tamam abim. Ye şunu. Lan!
Donnarumma bırak zaten, yavaş geliyor top.
<laughs> Oğlum bıraksa gol.
Hayır çok yavaş geldi ama.
Arka direğe girecek. Bak kornerde şimdi gol nasıl oluyor? Kırdım ya momentumu bak. Hop. Ve gol.
Hani abim? Hani abim?
İzle.
Hani abim?
İzle şimdi Carlos onu aldı.
Ya beyler!
Ve gol.
Kante'nin kaç tane?
Oğlum! <laughs> Girseydi yarlardım.
Kante'nin oradan kaç tane? Nedved atıyor ama oradan. Hayır ya, pas verdim.
Evet. Hemen alalım. Hani pas vermiştin?
Şaka. Jok.
Tamam Kerem al abim. Bombayı da at şunların kafasına.
Kerem'le bana bomba pres at, maç bitti.
Ye o, a!
Orada inandın mı abi gireceğine falan ya?
<laughs> Girecekti. Aslında sen gireceğini bildiğin için ayağımı kırıyorsun.
Çok güzel pas. Aldım.
Ne oluyor lan?
Haaland vurdu.
Hop!
Ya hocam.
Hem de hiçbir şey yok.
Ya yüzde yüz kırmızı o ya.
<laughs>
Ben de koyacağım.
Hop. Hop. Ve hop. Osimhen geliyor. Aa, aa, hocam. Hocam oyunu baka soktu. Oyunu baka soktu. Ya oyunu baka sokuyor ya.
<laughs> İyi oldu. Bu iyi oldu sana.
Ya bu gerçek olamaz.
Bu, bu iyi oldu sana işte.
Kaçmıştım defansın arkasına.
Hocam sakın verme. Tamam biz de.
Çok sakin olacağım.
<laughs> Eyvallah.
Oha, stoperim öldü.
Tamam stoper ise gol atalım o zaman.
Edgar kapadı oğlum oraları.
Çok güzel çıktık Nedved. Nedved Haaland'ı gördü. Erling Haaland. Hocam.
Ya inanamıyorum ya. Vallahi billahi inanmıyorum. Adam Osimhen kaleciyle baş başaydı, oyunu baga soktu ya. Tamam yine aynısını yapacağız. Al.
E.
Al.
E offside.
Hop ve gol. Aa! <laughs>
Oo! Ah! Gol yok sana bugün.
Aa! Ya, inanamıyorum ya.
Beleş dışında gol atamazsın bana bugün abi sen? Gel. Gel.
Vallahi inanamıyorum ya.
Kaleciyle kullansana abi kaleciyle.
Hadi beyler.
Nesta var orada.
İndirdim.
Beckham.
Oha ya. Beckham nasıl öyle vücut koyabiliyor?
Sakin.
Ben de o.
Ne yapacağım? Eskiden.
Evet. Şimdi Buffon geliyor. Kornerden atıyorum ve senin oyundan ölümüne soğuyorsun. Hazır mısın? Bak bunların hepsi yaşanmış şeyler oyunda. Şuraya at abim.
Nedved kısasın sen abim ya. Helal oldu.
Niye öyle kısa atıyorsun Buffon? Hocam bitir.
Haydi beyler.
Aman Allah'ım. <laughs> Bitirmeseydi var ya.
Aa!
Zaten uzatmalar easy.
Bak kim oynamış göster istersen.
<laughs>
Hadi bas bas bas.
Rekor kırmışım ya.
Bas bas abim bas.
Gel abim gel, artık zaten uzatmalar benim oyunum.
<laughs> Hani sekiz atacaktın bana bugün.
dört beş.
iki atacaktın, üç atacaktın.
Abi o bomba plası her şeyi mahvetti.
Dik abim hadi.
Hadi beyler. Uzatmalar easy'dir.
Ee...
Onun yedek oyuncusu bile yok takımında. Şöyle gördük.
Yo var kim diyor. Forvet yok sadece.
Abim hemen ver şimdi. Üç defa ayak koydum. Ver şunu ya.
Ya.
Mateus. Kurun beyler oyunu hadi bakalım. Mateus yardırdı geliyor. Osimhen istedi. O da uzattı. Kerem topu çekti. Ve gol. Ya işte bak.
Atamayacaksın abi. Artık yok sana bomba plasa falan. Bak.
Şöyle araya girdik. Şöyle dokun.
Ya hocam.
Oha helal lan Kerem. Osimhen onu indirir.
Sert oynuyorlar ya.
Jude hadi oğlum ya.
Ya sert oynuyorlar ya.
Bugün seni hiç göremedik Belo ya.
Çok güzel şimdi Nedved kaçtı. Paul.
Ee,
Nedved. Lan.
tokatlamaz bile. Şurayı gördüm.
Nereye abi?
Şöyle indirdim.
Nerede, nerede abi?
Şöyle de
Çok güzel pas.
Belo ye onu. Şöyle kaçırdık.
Ya.
Hadi beyler örün örün örün. Örün oraları. Evet işte böyle. İşte böyle. Ah ve gol. Yes! <laughs>
Ya bunlara sev ya bunlara seviniyorum ya ben.
Bak beleş diye sevecekken tükürüğünde boğuldu adam. <laughs> Abi bak boğulacaksan falan. Osi. Osi. Osican. Abi son saniye kaydı ya.
Ya şu attığın goller vallahi oynamak istemiyorum ya.
Abi o yo o kale em Messi'den sekmesi mucize.
Ligden çekileceğim ya.
Ha, şöyle gördük ve gol. Şu da üç. <laughs>
Bir şey yapmadım.
Aa, aa.
Bir açtık yanlışlıkla.
<laughs> Sağdan bak. Bak senin kamera güzel mi olabiliyormuş?
Abi o zaman terliyordu deplasmanlarda.
Şu üç. Sen altı mı istemiştin?
Motor terliyor. beş istedim en az. Yalvarırım.
Geliyor. Şurayı gördüm.
Uzatmaları işte. Bu yüzden sevmiyorum uzatmaları ya.
<laughs> Ben uzatma olduğuna garanti olduğunu biliyorum.
O zaman şu golü ondan sonra.
Hocam oynat ya. Ya hocam oynat işte ya.
Mesela ben de Beckham'la vurdum. Sabahtan beri kaleciyle vurdum ya.
Tamam.
Beckham'la vurabilir miyim?
Vurabilirsin.
Hı.
Ama burası aslında Donnarummalık bir yerde.
Kaleciyle mi vurayım? Ama
Yok ya sen şimdi bir yere... Aa!
ne oldu?
Kırmızı verdi Saliba'ya.
Çok güzel, çok güzel.
Bunu atarsan bir comeback olabilir.
Haydi beyler.
Atamazsan patladın.
Haydi. Ne?
İşte bak dondurmayla atacaktın abim.
Ne?
Dondurmayla vuracaktın abim. Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Aha.
Hakan! Ana...
Buffon var abim kalede.
Hakan. Ya bu maç bu bu skor hak etmiyor ya.
Tüm takım ileri. Tüm takım... Ne la, otuz şutum var lan.
Bir tane de güzel şutun yok.
Allah'tan kork.
Bir tane güzel şutun yok.
Belo. Asıl sen de biliyorsun dört beş tane garanti gol var orada. İndirin şunu ya.
Nedved! Ya Ümit abi beni heyecanlandırıyorsun ya.
Ama aç. Niye? <laughs> Niye, ne yaptım oğlum?
Kayıp durma abi ya.
Ama ta kalenin içine girdin abi, ne yapalım? Helal lan olsun, ben adamın üstüne çıktı. Şimdi pasası verdik. Jude, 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 Jude ve
Ya Hakem bu skoru hak etmedik biz ya.
hak ettiniz abim.
Ben silmiyorum Carlos ben bu gollere.
Sileceksin abim.
Zaten dandikti.
<laughs> Ama öyle deyip şimdi o zaman bunu sen istedin. Gel lan Kerem. Oraya son gelecek ama. Emrecan bombacı sonum dönüyor, ne yapacaksın?
O benim bu arada.
Tam sen de hal göreceğiz.
Ya vallahi ben silmiyorum ya.
Ve gençler inanılmaz bir düello.
Bilmiyorum.
Akıl almaz bir düello.
otuz bir şutum var.
Ee, Emrecan bomba plası attı ilk dakikadan. Oradan o momentum acayip bir kırıldı. Ölümüne şut çektim. Ölümüne bastırdım. Ama oradan ne yaptık ne ettik, kırılma anı yaşadık. Ve bu oyunun hainliğine rağmen inanılmaz bir maçta comeback'imizi attık. Abim.
Hı.
Üzüldün mü?
Susar mısın abi?
<laughs> Haydi bakalım. Emrecan Oymo. Osimcan.
Ben silmiyorum ya. Benim niye Roberto'yu bana habire düelloya çıkartıyorsun benim Roberto'mu?
Abim kimi çıkartacaktın?
Yenene kadar düelloya çıkardın Roberto'mu ya.
O zaman Nedved'i sil.
Asla.
Kankanı.
Asla. Asla.
O zaman Beckham'ı sil.
Roberto Carlos siliyoruz.
<laughs>
Takımımızın en iyi dördüncü zaten kötüydü arkadaşlar. Ama bek yok ya. Başka bek yok ya.
Sanki Carlos çok iyi beklik yapıyor. Carlos free kickçi oğlum.
beş bin lira verdim abi buna.
<laughs>
Hadi bay bay.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Emrecan ve Carlos'u sildi. Emrecan Kanada pusulu orada da kapışmalarımız devam ediyor. Ee, yarın top açılımı gelecek. Oradan bakalım sonu falan çıkartmaya, Schmeichel'ı çıkartmaya çalışacağız. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man. Pşş.